Infozon YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 2 yıl önce Silent Hill serisi için yapılan özel bir etkinlikte birçok Silent Hill oyunu duyuruldu. Bunlardan en çok ses getireni korku hayatta kalma türünün en çok sevilen oyunlarından biri olan Silent Hill 2'nin yeniden yapımı oldu. Biz de sizler için Silent Hill serisi nasıl başladı, nasıl devam etti ve uzun yıllar nasıl sessizliğe büründü bunu anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Konami 1996 yılında çıkmış olan ve ortalığı kasıp kavuran ünlü hayatta kalma korku oyunu Resident Evil serisinin başarısını gördükten sonra Batı pazarında Resident Evil serisine rakip olacak hayatta kalma korku türünde bir oyun yapmak istiyordu. 1996 yılında Konami, farklı stüdyolardaki performansından memnun olunmayan çalışanları bir araya getirerek Team Silent ekibini kurdu ve Hollywoodvari bir oyun yapmalarını istedi. Team Silent istenilen şartlara uygun bir oyun çıkaramayınca Konami ekibi tamamen serbest bıraktı. 1-1,5 yıllık geliştirme sürecinin ardından Silent Hill 23 Şubat 1999 tarihinde oyuncularla buluştu. Silent Hill geliştirici ekibi Team Silent, gerçek zamanlı 3 boyutlu ve şehirde istediğimiz gibi gezebileceğimiz bir oyun yapmak istiyorlardı. Fakat PlayStation 1 teknik yeterliliği sağlayamadığı için ekip bu yüzden bir çözüm geliştirmek zorunda kaldı ve oyuna sis ekleme kararı aldılar. Böylelikle karakterinizden bir adım ötesini göremiyordunuz. Bu fikir hem oyunun atmosferini daha çok geriyor hem de teknik sıkıntıları ortadan kaldırıyordu. O zamanlar sis teknik yetersizlikler nedeniyle eklenmiş olsa da ilerleyen dönemlerde serinin ikonik öğesi olarak akıllara kazanacaktı. Team Silent ilk oyunun başarısının ardından ikinci oyunu geliştirmek için çalışmalara başlamışlardı. Fakat Team Silent ikinci oyun için farklı bir hikaye ve tema denemek istiyorlardı. 2,5 senelik bir aranın ardından Silent Hill 2 24 Eylül 2001 tarihinde çıkışını gerçekleştirdi. Team Silent, Silent Hill 2 ile büyük ses getirmeyi başardı. Team Silent, Silent Hill 2 ile bambaşka bir karakter ve bambaşka bir hikayeye adım atmıştı. Özellikle hikayesiyle oyuncuları etkilemeyi başaran Silent Hill 2 aynı zamanda serinin ikonik yaratıklarından olan Piramit Kafa'da ilk kez bu oyunda karşımıza çıktı. İkinci oyunun ardından Team Silent kendini tekrar eden oyunlar yapmamak için iki ayrı takıma ayrıldılar ve ilk oyunu yapan ekibin elinden 2 yıl sonra ilk oyunun hikayesini tamamlayacak olan devam oyunu Silent Hill 3 geldi. Silent Hill 3 ilk oyunun hikayesini tamamlamayı ve serinin başarılı yükselişini devam ettirmeyi başardı. Bir yıl sonra ikiye ayrılmış olan Team Silent'ın diğer ekibi tarafından yaratılan Silent Hill 4 The Room çıkışını gerçekleştirdi. Silent Hill 4 The Room'un çıkışının ardından Silent Hill serisinin de çöküş dönemi başlamış oldu. Silent Hill 4 The Room diğer oyunlardan farklı olarak FPS bakış açısı, sınırlı envanter sistemi gibi mekanikleri getirmiş olsa da Konami seriyi Team Silent'tan alıp batılı geliştiricilere emanet etmeyi kararlaştırmıştı. Silent Hill 4 The Room'dan sonra arcade ve mobil cihazlar için birkaç Silent Hill oyunu çıksa da beklenilen başarıya ulaşamadı. O sırada Climax LA'in devir aldığı Silent Hill serisi için bir PSP oyunu geliştiriliyordu. Bu oyun ilk oyunun öncesini anlatacak ve tıpkı Resident Evil 4 gibi omuz kamerasından oynadığımız silahımızın ucundaki lazer ile nişan alarak Silent Hill'de yaratık avladığımız bir oyun olacaktı. Fakat şirket içindeki bir karar ile oyunun geliştirilmesi Climax LA'den alınıp Climax UK'ye verildi. Climax UK Konami'ye giderek oyunun geliştirilmesi için ek süre ve bütçe istese de Konami ek süre ve bütçe veremeyeceklerini söylediler. Oyunun tüm senaryosu, yaratık çizimleri ve bölüm tasarımları bir haftada yazılıp çıkış tarihine yetiştirilmeye çalışılıyor olsa da Climax UK oyundaki Resident Evil mekaniklerini çıkarıp yerine Silent Hill serisine ait mekanikleri ekleyerek oyunun çıkış tarihine yetişmesini sağladı. İlk oyunun öncesini anlatan Silent Hill Origins 6 Kasım 2007 tarihinde çıkışını gerçekleştirdi. 2008 yılına gelindiğinde ise Double Helix Games'in geliştirdiği Silent Hill Homecoming piyasaya sürüldü. Diğer oyunların aksine detaylı dövüş mekanikleriyle donatılmaya çalışılan oyun serinin hayranları tarafından topa tutuldu. Tarih 8 Aralık 2009'a gelindiğinde daha önce Silent Hill Origins'i yapan Climax Studios, Silent Hill Shattered Memories'i oyuncuların beğenisine sundu. Silent Hill Origins'te olduğu gibi ilk oyunun öncesini anlatmak üzere yola çıkan geliştirici ekip kendilerini ilk oyunun yeniden yorumlanmış halini yaparken buldular. Oyunun en akılda kalan oynanış mekaniklerinden birisi ise bölümler arası psikolog seanslarında verdiğiniz cevaplara göre atmosferin değişmesiydi. Oyuncular tarafından sevilse de beklenilen başarıya ulaşamadı. 2012 yılında ise Vatra Games'in geliştirmiş olduğu Silent Hill Downpour piyasaya sürüldü. Ama bu oyunda başarısız Silent Hill oyunları arasında yerini aldı. Silent Hill Downpour'dan kısa bir süre sonra Konami, Silent Hill HD Collection adı altında bir paket duyurdu. Bu paket ikinci ve üçüncü oyunu yenileyerek karşımıza çıkacak olan Silent Hill HD Collection ne kadar serinin hayranları tarafından heyecanla beklense de Konami oyunların kaynak kodlarını kaybettiğinden dolayı oyunların orijinal hallerinde olmayan hatalar ve grafiksel bozukluklar sebebiyle HD Collection oyuncular için tam bir hayal kırıklığı oldu. HD Collection'dan sonra çıkan Silent Hill serisinin tabutuna son çiviyi çakacak olan Silent Hill Book of Memories adında zindanlarda gezip yaratık avladığımız bir oyun çıkıyor ve Silent Hill serisi için işler iyice kötüye gitmeye başlıyor. Sessiz geçen birkaç yılın ardından Sony'nin 2014 Gamescom konferansı sırasında PT adında bir oynanabilir bir demo gösterildi ve aynı gün içinde PlayStation 4 kullanıcıları için PSN üzerinden oyunculara sunuldu. Oyuncular saatler içerisinde demoyu bitirdiklerinde fark ettiler ki PT yeni bir oyun değil, Hideo Kojima ve Guillermo del Toro'nun yönetmenliğinde yapılacak olan Silent Hills olduğu ortaya çıktı. Oyunun ana karakteri ise The Walking Dead serisinden tanıdığımız Norman Reedus olacak. Fakat demo yayınlandıktan kısa bir süre sonra Hideo Kojima'nın Konami'den ayrılacağı söylentileri ortaya çıkmaya başladı ve yeni Silent Hill oyunu olacak Silent Hills'in iptal edilip edilmeyeceği gündem konusu oldu. 2015'in Nisan ayında ise Guillermo del Toro'nun bir açıklaması üzerine Konami resmi bir gönderi yayınlayarak Silent Hills'in iptal edildiğini resmi olarak onayladı. Hideo Kojima ise Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain'in çıkışı itibariyle Konami ile yollarını ayırdı. Konami her ne kadar Silent Hill serisini devam ettireceğini söylese de uzun yıllar boyunca sessizliğini korudu ta ki 19 Ekim 2022 tarihine kadar. 19 Ekim 2022 tarihinde Konami Silent Hill Transmission adında bir etkinlik düzenleyerek Silent Hill serisi hakkında sessizliğini bozdu. Bu etkinlikte Konami 4 adet Silent Hill oyunu ve 1 adet sinema filmi duyurdu. Bu oyunları kendi stüdyoları ile değil, daha önceden yaptıkları gibi rastgele oyun stüdyolarına dağıtarak yapacaklardı. Bu strateji daha önce Silent Hill serisi için hiç iyi sonuçlar vermemişti. Yakın zamanda çıkan ve bir mobil oyun olan Silent Hill Ascension pek iyi sonuçlar verebilmiş değil. Konami Şubat 2024 tarihinde yapılan State of Play etkinliğinde Silent Hill The Short Message adlı 2 saat kadar süren kısa bir oyunu PS5 kullanıcıları için ücretsiz olarak yayınladı. Konami'nin ve oyuncuların tüm umudu bu sene çıkması planlanan Bloober Team tarafından geliştirilen Silent Hill 2'nin yeniden yapımında. Konami 31 Mayıs saat 02.00'da gerçekleşecek olan Silent Hill Transmission etkinliğini duyurdu. Bu etkinlikte oyunlara ve filme dair daha çok şey görmeyi planlıyoruz. Evet arkadaşlar, Silent Hill serisinin yolculuğu bu şekilde başladı ve devam ediyor. Peki siz Konami ve Silent Hill serisi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorum olarak yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.